Çınarız, bizleri sel götüremez. Biz dağız, esmeyle yel bitiremez. Yedi düvel bize güç yetiremez. Allah fille değil, ebabilledir. Biz kendini bugün adına Türkiye dediğimiz binlerce yıllık hak davasına vakfetmiş neferleriz. Bunun için de karşımıza çıkan meşakkatleri dervişane bir anlayışla göğüslemek mecburiyetindeyiz. Hiçbir zorluğun sonsuza dek sürmeyeceğini biliriz. Her zorluğun bir imtihan olduğuna iman ederiz. Daha kötüsüne maruz kalmadığımız için dua eder, mücadeleyi asla elden bırakmayız. Böyle dönemlerde yanımızda olanları da, karşımıza dikilenleri de unutmayız.